Arkadaşlar, bugün sizlerle kitte kaldığımız yeri Shade'le tamamlıyoruz. Bugün size Shade'i 40 rütbe yapmaya çalışacağım. O zaman ne diyoruz? Hadi başlayalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık. Evet arkadaşlar, şu an garip bir şeyin içinde kaldık. Chester öldürebildik ama Bazıcık yolunu indiremedik. Aa, şu an Bazıcık yolu ortada ama fark etmiyor. Evet, bizimki alır onu. Koşun arkadaşlar, gole gidiyoruz. Ulan Leon, tek başımıza kaldık, hadi. Evet arkadaşlar. Kardeşim içindeyim ben bu arada. Lan berbat oynuyorsun. Tek başına bekliyorsun orada. Ha, ne yapacaksın? Koşuyoruz arkadaşlar. Haydi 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 haydi. Gol. Ha işte budur arkadaşlar. Bugün ikinci video, günün ikinci videosu arkadaşlar. Koşun. Evet. Haydi öldürürüz. Hadi kesin onları da. Ve işte budur. İkinci maçımız tamamlandı. Arkadaşlar gaza geldim, unuttum. İkinci maçımız dedim. Birinci maçımız bu. Arkadaşlar, kulübe gelmek isteyen varsa buraya kulübü bırakıyoruz. Az kaldı. Hemen hızlıca gelin. Hadi bakalım, yine devam edelim. Evet arkadaşlar, başladık yine. Kaçtı şu an arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada konuşmayı unutmuşum ben. Neyse. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. İndiriyoruz derken herkesi. Cordelius pusacağına dalsam mı koçum? Neyse, öldürdü, bir şey diyemem. Evet arkadaşlar. Ve gol. Birinci golümüzü Ward satıyor arkadaşlar. Güzel başladık. Güzel devam edelim.
Şu an ve gol! İkinci maçta bitiyor. İkinci maç tamamlandı. Arkadaşlar ikinci maçı tamamladık ve şu an gümüş bir oldu Shade. Alkış, alkış. Şuradakini de alalım. Hadi bakalım devam ki. Arkadaşlar zırt pırt böyle şeyler, böyle videolar çekemeyeceğim. Yani zırt pırt dedim de günlük 2 tane video atacağım. Yani rahat olun. Karşı takım güçlü arkadaşlar. Bir şey diyemem yani. Neyse. Haydi bakalım. Son anda uzaklaştırma arkadaşlar. Lan şunu öldürecek yok mu ya? Birisi var. Helal. Çok iyi. Ben canını azalttım. O öldürdü zaten. Haydi Daryl koş be. Otogolü yaz. Daryl. Helalsin. Arkadaşlar şu an çok sınırlı bir yerdeyiz ve evet tam da düşündüğüm gibi. Neyse pusalım pusalım. Bunlar her türlü gelecekler. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi ooo. Search tek başına ne yapacaksın çok merak ediyorum. Ha öldür öldür, adam orada zaten. Berbat. Abi bu ne ya, sağdan soldan çekiyorlar atıyorlar. Cık, sinir oldum ya. Berbat. Search berbat oynuyoruz. Arkadaşlar bu maçı kaybedeceğiz sanırım. Sanırım yani. Yapacak bir şey yok.
Arkada abi. Daryl indirirsin. Ya Surge niye indiriyor ya? Surge hak etmiyor bu maçı. Takımda sadece ben ve Daryl oynuyoruz. Hadi Daryl, Daryl Show. Abi bu ne garip bir maçtı. Ya. Arkadaşlar şu Daryl'a bakmak istiyorum ve şundan da bir efsane çıkıyormuş da bizim de yüzümüz gülsün. Çıkmadı. Olsun. Canı sağ olsun. Bakalım Daryl'a en son bakacağım. 29 bin 57 binmiş, ne zamandan beri oynuyor? 2019 arkadaşlar, idare eder. Takım berbattı. Aferin, gerçekten çok güzel oynadı Daryl. Ellerine kollarına sağlık. Haydi bakalım. Dördüncü maça. Arkadaşlar karşı takımda gerçek yıldız Shelly var. Bunu fark ettim. Ne yapacağım ben şimdi ya? Şöyle bir tane, bir tane daha, bir tane daha. Ana bu ölmemiş mi? Gaza geldim, daldım, öldüm. Çok kötü oldu ya. Gol. Gol abi, gol gol. Tek yer ya. Tek yer vallahi çok çok kötü. Ha 10 saat sonra at at. Ne ya? At şu ortaya. Ulan yıldız gücü var, hızlı vurma şeyi var ya. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. Pas verdim şu an. Sıkıştım, köşeye sıkıştım. Çok güzel. Zaten arkadaşlar orada gol olmasa ben her türlü atardım. Korkusuzum ben çünkü. Sağ olasın koçum. Alın bakayım şu topu. Kaç kaç. <laughs> Allah'ım. Çok kötü bir maçtı. Berbat ötesi. Neyse. Diğer maçlara bakacağız arkadaşlar. Maç sadece önemli, bu maç önemli değil. 40 rütbeyi bugün yapacağız. Hadi devam bakalım.
O Jackie kostümü de çok eski ya. Hala kaldırılmadı oyunda, ne çok iyi. Evet, biri daha oynamıyor. Çok güzel ya. Arkadaşlar böyle oyuncular niye oyuna alıyorlar ya? Oynamıyorsan gelme kardeşim. Bu kadar basit. Al işte ya. Takımda sence ben oynuyorum birader. Bu nasıl bir şey? Evet. Canlarını azaltıyorum bari öldürün ya. Allah Allah. Al işte bravo. Brawl Stars, Supercell görün bunları bak. Almayın maçlara. Ne ya böyle zırt pırt ölüyorlar zaten. Ne oynasak ya arkadaşlar? Soygun. Soygun oynayalım ya hadi. 7. tur. Saymadım bu arada, inşallah doğru diyorumdur. En sevdiğim haritalardan bir tanesi bu. Arkadaşlar maç kesinlikle bizde bu arada. Hadi lan, lan bir tane daha vursaydım ben patlatıyordum kasayı. Neyse güzel. Güzel arkadaşlar. 8 kupamızı daha aldık. Hadi bakalım güzel oynuyoruz ya bu haritada. Hızlıca bitti zaten. Sulardan gideceksiniz, sağdan gideceksiniz ya da soldan. Düzlemesine gitmeyin, öldürürler. <laughs> Bakalım gerçekten. O zaman bu sefer de solda doğduk madem, soldan gidelim. Aksesuarımızı alalım. Evet, ortam berbat. Şunu bir yiyelim. Hop. Hop. Of of, makas atıyorum ya. Allah'ım şunları kırmadan edemiyorum. Wow. Gel lan buraya.
Of. Ya biz. Abi şimdi. Oo. Bu Wendy de ortadan ortadan vuruyor ha. Ne gıcık birisi bu. Tamam ben koşuyorum. Ya Allah. Nerede lan o Penny'nin şeyi? Öldürün şunu. Kardeşim ben mi öldüreyim illa? Bunu mu istiyorsunuz? Yani köşeden gidiyoruz ya. Bir yürü gidin. Tamam. Bende sıra. Tamam Dynamike sen de. Arkadaşlar canını azalttık da bunlar üçü birden geliyor. Squeak yaparsın. Helal be Squeak. Hadi la Dynamike. Squeak sadece bir dokunuş. Yes be. İşte bu kadar arkadaşlar ya. Moral bozmak yok. <laughs> O sırada ben. Hadi. Hadi devam. Anlık bir yenileceğiz gibime geldi ama. Squeak kurtardı sağ olsun. Evet arkadaşlar. Diğer maçımıza da başladık. Hayır onu kıramadım. Ha, tamam kırdım. Bu neden böyle herkes tıkır tıkır öldü? Tamam ben de öldüm. <laughs> Normal bir şey. Evet moral bozmak yok dediğim gibi. Ben de geliyorum. Lan betalar. Bam bam bam. Tam daha vursam Colette'in kafayı indiriyorduk da. Rahat olun babalar sözünü tutar. Özel gücüyle geliyor. Hayır ben burayı kurtarabilirim. Şah. Aa tam oturdu he. Aa beni görmedi lan. İndiriyoruz da burada. Hadi be. O ortadan nasıl girdi lan o? Bitti. Bitti abi. Lan bir can. Canı bir. Hasan'ın canı. Ne oldu lan orada? O zaman babanın son dokunuş yapsın.
Bir an dedim tamam biz gidiyoruz herhalde. Herhalde biz sıçtık biz. Ama olmadı. Evet. Haydi bakalım. Sıradaki maça. Evet arkadaşlar geldik. Hadi bakalım. Yine aynı yerden. Devam ki, devam ki. Yavaştan yavaştan. Oğlum herkese fake attım be. Olamaz. Tick'in gözleri geliyor. Kaçın. Oo. Oo. O sıyrılışları gördünüz mü? Hiçbirisine çarpmadan gidiyor. Can almıştım. Kafayı yiyeceğim. Özel gücüm de boşa gitti. Yine kafayı yiyeceğim ama bu sefer şeyimin. Şnos. Arkadaşlar rahat olun. Babanız geri döndü. Nereye gidiyorsun lan sen? Nereye gidiyor lan bu? Böyle ben engellerim. Rahat olun. Evet. Gördünüz mü? Çok havalı. Neyse. Gelme lan öküz. Arkadaşlar rahat olun. Sulardan boşuna mı geçtik? İntikam soğuk yemektir dedi. Rex ne yapıyorsun? Neyse. Şaka bir yana gerçekten maçı kazanmamız lazım şu an. Ölüm öyle. Oo Colette, ay şey Colette diyorum. Melody Baba. Baba. Shino. Kolaydı ez çeyrek. Of ne yağdırdı orada. Bir dakika ya bakacağım o sahneye bakacağım. Oo beyler destansı. Aa 100 kredi çıktı ama da. Şundan da 50 kredi. Bir dakika bir takıma bakayım. 1600 bot gelmiş bizim. Of. Of. Spike ne yapıyorsun? Evet takım 58.000 varmış ve biz fark etmedik. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? En sonunda Melody'nin yaptığı şeye bakar mısınız ya? Ne garip bir şeydi. Bizim takım iyiymiş aslında, ben kötü sanıyordum. Bir tık daha. Ha şimdi geliyor arkadaşlar bak. Melody'ye bakar mısınız abi? Nasıl ortaya girersin bak. İndiriyor hepsini. İşte bu ya. Güzel. Bunu ben göndereyim mi? Kulüple paylaşayım mı arkadaşlar? Evet. İyi bari. Haydi bakalım arkadaşlar son maçımız. O zaman arkadaşlar şarkıda gel. Şivanter. Aman. Şaka yapıyorum. <coughs> O sağ üst köşe güçlü. Bizim de sol alt köşe güçlü. Hadi bakalım. Ya ben kıracaktım ya. Neyse.
Ne yapıyor lan? Evet, böyle yapıyormuş. Bu ne lan böyle? Ne yaptı o? Köfte. İçine köfte diyesim geldi. Güzel indirdik biraz. Zıplar mısın artık ya? İndiririm. Koşun. Öldü mü o? Hala hayatta. Oo, son dokunuş yaptım. Ağlayın ağlayın ağlayın. Kolaysınız siz. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ne? Ne diyorlar? Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın ve yorum da yapın. Diğer videomuzdan karakterlerle oynayalım. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.